Kanalımıza abone olarak ve videoları beğenerek destek olabilirsiniz.
Galatasaray'dan transferde dev hamle. 4 yıldız birden. Başkan Dursun Özbek'in 3-4 takviye yapacağız dediği Galatasaray'da hareketli günler yaşanıyor. Sarı Kırmızılılar görülmemiş bir ara transfer operasyonuyla 4 yıldız ismi kadrosuna katmak istiyor. Ocak ayına sayılı günler kala Galatasaray'da geniş çaplı bir operasyon hazırlığı var. Başkan Dursun Özbek canlı yayında yaptığı açıklamada devre arası için 3-4 takviye düşündüklerini ifade etti. Geçtiğimiz günlerde teknik direktör Okan Buruk'la gerçekleşen transfer zirvesinin ardından yol haritası büyük ölçüde belirlenirken temaslar artık daha somut bir zemine taşınmış durumda. Sarı Kırmızılılar özellikle kanatlara takviye yapmaya kararlı. Gündemde tecrübeli yıldızlar var. İşte Galatasaray'ın transfer çalışmalarında son durum. Ara transfer dönemi için Galatasaray'ın en büyük hedefi hiç şüphesiz Heung-min Son. Normal şartlar altında Sarı Kırmızılıların yaz döneminde bonservis bedeli ödemeden yapmak istediği bu transfer sürecinde flash gelişmeler yaşanıyor. Güney Koreli futbolcu Tottenham'da hem kaptanlık pazubandını takıyor hem de her maça ilk 11'de çıkıyor. Ancak İngiliz basını neredeyse her gün Son'un kesin olarak kulüpten ayrılacağını ve tüm kontrat yenileme tekliflerini geri çevirdiğini yazıyor. Bu da Tottenham'ın Son'u devre arasında satabileceği anlamına geliyor. Galatasaray işte tam da bu noktada devreye girmek üzere menajer Gardi'yi görevlendirdi. Okan Buruk'un kadrosunda görmeyi en çok istediği kanat oyuncularının başında Jhon Arias geliyor. Galatasaray, Kerem Aktürkoğlu ayrıldığı günden bu yana Kolombiyalı futbolcuyla temas halinde. O dönem Fluminense, Güney Amerikalı yıldızı bırakmamıştı. Ancak bu kez 27 yaşındaki oyuncunun ayrılık kararı bizzat kulübün teknik heyeti tarafından duyuruldu. Brezilya basınına göre Arias için en ciddi talip Galatasaray, diğer taraftan da Cruzeiro devrede. Oyuncuyla prensip anlaşmasına varan Sarı Kırmızılılar, Brezilya kulübüyle bonservis pazarlıklarını sürdürüyor. Fransa'da finansal bir krizin içerisinde olan Lyon'un ligden düşürülmesi büyük ölçüde kesinleşti. Bu da takımdaki birçok oyuncunun boşa çıkacağı anlamına geliyor. Galatasaray cephesi de süreci fazla uzatmadan tecrübeli sol bek Nicolas Tagliafico'yu kadrosuna katmayı planlıyor. 32 yaşındaki Arjantinli futbolcunun uygun maliyeti, oyun karakteri nedeniyle adaptasyon sürecinin kısa zaman alacağının tahmin edilmesi sarı kırmızılıları harekete geçirmiş durumda. Bir başka sürpriz de sağ bek konusunda yaşanıyor. Galatasaray'ın Bayern Münih'e sattığı Sacha Boey'nin bir başka takıma kiralanması gündemde. Fransız gazetelerine göre Marsilya ve Galatasaray genç oyuncu için devreye girdi. Tam da bu haberlerin çıktığı günlerde bir röportaj veren Boey, Galatasaray çılgıncaydı. Stadyum ve atmosfer inanılmazdı. Taraftarlar çılgın ve futbol için yaşıyorlar. Dışarıda bile sizi durdurup maç hakkında konuşuyorlar.
Ne zaman bir restorana gitsem ödeme yapmaya çalıştığımda gerek yok, ödendi derlerdi ve ödeyen bir taraftar olurdu. Sözleriyle Galatasaray'ı ne kadar çok özlediğini açıkladı.